Uluslararası ticaret bölümü üzerine yüksek lisans yapmış, uluslararası finans, lojistik ve e-ticaret firmalarında çalışmış biri olarak sizlere bu bölümü anlatmaktan büyük mutluluk duyarım. Türkiye koşullarını düşündüğümüzde birçok kişinin hayali yurt dışı ile bağlantılı bir iş yapmak. Yabancı ülkelerden insanlarla çalışmak, sık sık yurt dışı seyahatler yapmak, hatta mümkünse kalıcı olarak yurt dışına taşınmak. Uluslararası ticaret bölümü bu amaca hizmet edebilecek en güzel bölümlerin başında geliyor. Uluslararası ticaretle ilgili seçebileceğiniz bölümleri 4 ana başlık altına toplayabiliriz. Tek başına uluslararası ticaret, uluslararası ticaret ve işletmecilik, uluslararası ticaret ve finans, uluslararası ticaret ve lojistik. Peki bu bölüm mezunları özellikle ülkemizdeki koşullar göz önüne alındığında tam olarak ne işler yapıyorlar? Biz de tıpkı diğer analiz videolarımızda olduğu gibi bu bölüm içinde kapsamlı bir araştırmaya giriştik. Bu araştırmalar doğrultusunda bu videomuzda sizlere bölüm mezunları ne işler yaparlar, hangi firmalarda çalışırlar, bölümler arasındaki farklar nedir, maaşlar ve iş fırsatları ne durumdadır, yurt dışı kariyer olanakları nedir gibi önemli sorulara açıklık getirirken bölümün riskli taraflarının da ne olduğunu özellikle vurgulayacağız. Ayrıca videonun en son bölümünde genel değerlendirmemiz üzerinden de bölümü puanlayacağız. Peki öyleyse hazırsanız başlayalım. İlk olarak uluslararası ticaret bölümlerinin amaçlarını açıklamakla başlayalım. Bu bölümler gelişen ve değişen iş dünyasına hızlı adapte olabilen, yeni iş yapış modelleri üzerine etkin bir şekilde çalışabilen, alanında donanımlı mezunlar yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Bu doğrultuda birçok alanda çalışma imkanı sunabilecek dolu dolu bir eğitim içeriği söz konusudur. Bu da zaten birazdan da göreceğiniz üzere bu bölüm mezunları için geniş bir iş yelpazesi anlamına gelir. Derslere baktığımızda da uluslararası yönü güçlendirilmiş bir işletme bölümü görüyoruz aslında. Pazarlamada insan kaynaklarına, tedarik zinciri yönetiminden işletme hukukuna, muhasebeden finansa birçok işletme dersini bu bölümlerde de görüyoruz. Bunlara ek olarak tabi uluslararası işletmeleri çok ilgilendirecek uluslararası satış, uluslararası lojistik, uluslararası finans, hukuk, uluslararası pazarlama gibi işin ülke sınırları dışına çıkan boyutu da ele alınıyor. Bu da mezunların daha nitelikli işler yapmalarına olanak sağlıyor. Az önce 4 bölüm sıralamıştık. Peki bu bölümler arasındaki farklar nedir? Temelde bu bölümler arasında çok radikal farklar var diyemeyiz. Zaten uluslararası ticaret ile uluslararası ticaret ve işletmecilik arasında program içeriği olarak neredeyse hiç fark yok. Diğerleri arasında ne fark var? Ders programlarında farklar var. Olay da zaten bu. Aldığınız eğitim hangi alanı seçtiyseniz birazcık o yöne kayıyor. Örneğin uluslararası ticaret ve finans okuyanlar finans ile ilgili ekstra 3-4 ders daha fazla alıyor. Ya da lojistik okuyanlar taşımacılıkla, lojistikle ilgili ekstra dersler alıyorlar. Bu da mezunların yaptığı işlerin o alanlara daha fazla kaymasını sağlıyor. Örneğin finansta mezunların %38'i finans iş alanlarında, lojistikte ise %42'si lojistik ile bağlantılı iş alanlarında çalışıyor.
Ama tabi birazdan sayacağımız tüm iş alanlarında da çalışmaları için hiçbir sakınca yok. Peki gelelim yapılan işlere. Bu bölümlerden mezunlar hangi işlerle uğraşıyorlar? Araştırmamızda örneklem grubumuz için hedeflediğimiz kişi sayısı 150 idi. Ve çevremizde bu alandan mezun çok fazla kişi olduğu için de bu sayıya ulaşmayı başarabildik. Örneklemimizdeki kişilerin %70'i son 5 yılda mezun, %25'i 5-10 yıllık mezun ve %5'lik kesimde mezun olalı 10 yıldan fazla bir süre geçmiş mezunlardan oluşuyor. Ulaştığımız okullar ise bu şekilde. 4 bölümden de üniversite var bu listede. Açıkçası bu örneklem grubu bölüm hakkında çok fazla şey anlattı bize arkadaşlar. İlk olarak en çok merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi bu bölümün adı Uluslararası Ticaret ama gerçekten mezunları uluslararası arenada çalışabiliyorlar mı? Bölüm mezunlarının %84'ü yurt içi, %16'sı ise yurt dışında çalışıyor. Açıkçası bugüne kadar araştırdığımız bölümler arasında en yüksek yurt dışı çalışma oranlarından biri var karşımızda diyebiliriz. Burada bir tane daha önemli sonuç var. Yurt içi çalışan kişilerin çalıştıkları firmaları tek tek analiz ettiğimizde gördük ki %84'lük kesimin 3'te 2'sinden biraz fazlası uluslararası firmalarda çalışıyor. Yani özetle yurt içinde olan ama uluslararası firmalarda çalışanlar ile yurt dışında çalışanları topladığımızda mezunların %73'ü doğrudan uluslararası firmaların yapısı altında çalıştığını görüyoruz. Bu gerçekten çok güzel bir oran. Çalışılan firmalara da baktığımızda her biri iyi bir kariyer için çok doğru seçimler. Bu gibi firmalar çalışanlarına hem çok güzel kazançlar sağlarken hem de kariyer yolculuklarında önemli gelişim imkanları sunuyor. Zaten listeye de baktığınızda çok büyük çoğunluğu uluslararası firma olduğu görünmektedir. Peki uluslararası ticaret bölümü mezunları bu firmalarda hangi rollerde çalışıyorlar? Burada şunu söylememiz gerek arkadaşlar. Biz çok bölüm analiz ettik ama bir firmanın neredeyse her bir rolünde çalışan bu kadar kapsamlı bölüme pek rastlamadık. Uluslararası ticaret bölümlerinin mezunlarını bir araya getirsek hiç başka bir bölüme ihtiyaç duyulmadan bir şirketin neredeyse tüm rollerini gayet doldurabilecek durumdalar. Bu listede zaten yok yok ve biz sadece 150 kişiyle bu kadar farklı role ulaşmayı başarabildik. Burada satışla ilgili roller, pazarlama rolleri, ithalat, ihracat, tedarik zinciri ve lojistik yönetimine yönelik roller, finans rolleri, denetim rolleri ki buralarda çok ünlü yatırım firmalarından Big Four dediğimiz denetim firmalarına, bankalara kadar çok geniş bir yelpazede çalışma imkanı. Müşteri yönetimi, insan kaynakları, yönetim danışmanlığı, proje yöneticiliği, e-ticaret uzmanlığına kadar envai çeşit rolü tek tek tespit ettik. Üstelik bu roller az önce gösterdiğimiz dünyanın en büyük, en global firmalarının ağırlıklı olduğu şirketlerde yapılan işler. Bu açıdan hepsi çok değerli ve eğer gerçekten potansiyelinizi gösterirseniz size çok güçlü kariyerler sunabilecek roller. Maaşlar peki nasıl? Özel sektörde maaşların ve ücretlendirme yaklaşımının nasıl olduğunu bu grafik üzerinden işletme videomuzda detaylıca anlatmıştık. Tekrar edip zamanınızı çalmak istemiyoruz. Tabi burada şunun notunu düşelim. Artık ücretler Bu gibi firmalarda 4000'ler düzeylerinde, hatta daha yükseklerde başlıyor. Unutmayın, asgari ücret nasıl ki her yıl artıyor? Her yıl başında bu firmalar da enflasyon oranlarında ücretleri yukarı taşıyor. 5 yıl sonra bu tablo çok daha yüksek seyredecektir mesela. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Ben de bu alanda yüksek lisans yapmış biri olarak zaten gönül rahatlığıyla anlattım her birini. Ancak bölümle ilgili dikkat etmeniz gereken sıkıntılı iki konu var. İlki bölümün yüklediği sorumluluk. Arkadaşlar, bu bölüm adı üstünde uluslararası ticaret. Adı bu kadar havalı olup da çalışacağınız firmaların çoğu uluslararası arenada olunca bu firmaların sizlerden beklentileri de çok yüksek oluyor. Bu şirketlere girmek için savaş vermeniz gerekiyor. Yani bu bölümün size yüklediği büyük bir sorumluluk var. Bunun için hazır olmanız şart. Gelelim ikinci sıkıntılı konuya. Sizden beklenti yüksek olmasına yüksek ama alacağınız eğitim sizi buna hazırlıyor mu? Bu bölümlerin yer aldığı üniversiteleri tek tek çıkartıp topladığımızda tam 78 üniversite tespit ettik. Kontenjanlar ise 4800 düzeylerinde. Peki bu bölümlerin neredeyse 80 üniversitede, ki bunların çok büyük bir bölümü özel üniversite, mantar gibi açılmasının gerekçesi nedir dersiniz? İki gerekçe var. İlki bölüme olan talep. Yukarıda bahsettiğimiz gibi bölümün adı zaten çok havalı. Ülkemizde de uluslararası alanda çalışmak isteyen çok kişi olunca bu bölüme talep yüksek. İkinci gerekçe ise bu bölümleri açmanın maliyetinin çok düşük olması. Böyle bir bölüm açmak için laboratuvar kurmanıza, makineler, test cihazları vesaire almanıza hiç gerek yok. İş dünyasında deneyimli mümkünse eski CEO'ları, genel müdür yardımcılarını yarı zamanlı olarak toplarsınız ki bu kişiler çok heveslidir bu konulara. Belli sayıda akademisyeni de kadronuza katıp diğer prosedürel şartları da yerine getirip düşük maliyetle böyle bir bölüm açabilirsiniz. Özellikle öğrenci hazır olup da yatırım maliyeti de düşük olunca böyle bir bölüm açmak çok karlı bir iştir. Tabi bunun karşılığında sizi bu uluslararası firmaların aradığı şartlara hazırlayacak eğitim veriliyor mu? İşte bu tartışılır. Veriliyorsa ve siz de bu bölümlerden dolu dolu mezun oluyorsanız işte o zaman siz de çok karlısınız. Aksi durumda sonuç işsizliğe doğru gidiyor. Bu doğrultuda bu bölümü okuyup işsizlik riskini de en aza indirmek istiyorsanız sizle paylaşmak istediğimiz bazı tavsiyeler var. İlk tavsiyemiz bu bölümü %100 İngilizce okumanızdır. Adı uluslararası olan bir bölüm Türkçe okumanın pek bir faydası yok. Bunu kabul etmek gerek. Lisede İngilizceniz kötü olabilir. Benim de çok kötüydü ama üniversite hazırlık döneminde İngilizceyi iyi bir noktaya getirebilirsiniz. Yine de tabii ki dersleri %100 İngilizce okumak zorlayacaktır ama İngilizce, özellikle iş İngilizcesi böyle zorlana zorlana öğreniliyor arkadaşlar. Bize yorumlarda çok sık soruluyor. İngilizcem kötü, zorlanır mıyım? Elbette zorlanacaksınız. Biz de çok zorlandık ama bir dili öğrenmek, hele ki akıcı düzeyde öğrenmek hiç kolay değil. Üniversitede okurken öğrenmek İş İngilizcesi anlamında en etkili yöntem. Aklınızda bulunsun. İkinci tavsiyemiz gideceğiniz üniversitenin akademik kadrosunu, imkanlarını, köklü bir okul olup olmadığını, kariyer anlamında size nasıl destek verdiğini, mezunların memnuniyeti gibi konuları çok iyi araştırın. Bizim ulaşabildiğimiz üniversitelerin mezunlarının ne iş yaptığını, nerelerde çalıştığını gördünüz. Tabii bizim ulaşamadığımız iyi üniversitelerde elbette var.
Onları da çok iyi araştırın. Diğer önemli tavsiyemiz 4 yıllık eğitim boyunca başarı hikayeleri oluşturun. Başarı hikayesinden kastımız kendinizi birinci sınıftan itibaren her açıdan donanımlı hale getirip uluslararası firmaların karşısına çıkmak için hazır olmanızdır. Birinci sınıf diyoruz çünkü dördüncü sınıfa gelindiğinde birçok fırsat kaçmış oluyor. Stajlarınızı boş geçmeyin. Yurt dışı deneyimleri kazanmaya çalışın. Anlatacak okul projeleriniz, başarılı çalışmalarınız olsun. Network'ünüzü yani iş ağınızı kurmaya başlayın. Güçlü referanslar elde edin. Kulüplerde aktif olun ve daha birçok faaliyetle iş dünyası için kaslarınızı güçlendirin. Tüm bunlar üzerinden size firmalarla görüşme kapısını açacak özgeçmişiniz yani CV'nizi etkin bir şekilde hazırlayın ve son olarak iş görüşmelerinde, mülakatlarda yüksek performans için mükemmel düzeyde hazır olun. Biz bu yolculukta CV nasıl hazırlanır, iş görüşmesi soruları nelerdir, grup mülakatları, yetkinlik bazlı mülakatlarda nasıl başarılı olursunuz gibi birçok konuda ürettiğimiz içeriklerle yanınızdayız zaten biliyorsunuz. Ayrıca çok yakında yurt dışı kariyer yapacakların nelere dikkat etmesi gerektiğiyle ilgili detaylı bir videomuz da gelecek. Onu da sakın kaçırmayın derim. Bu arada şunu da ekleyelim. Eğer bu listeyi dikkate almadan bu bölümü okursanız kariyer anlamında bu bölüm size çok katkısı olmayacaktır. Bölümü bitirdiğinizde firmalardan ret alma ihtimaliniz yükselecektir. Ha, ben özel sektör değil de devlet kadrolarında çalışmak istiyorum diyorsanız planınızı en baştan itibaren KPSS'de çok çok yüksek puan almaya yönelik planlayın. Bizim açıkçası ulaştığımız 150 kişide hiç kamuda çalışan yoktu. Malum çoğu kişi uluslararası şirketleri hedefliyor bu bölümü okuyunca ama sizin hedefinizde kamu da olabilir. Çok makul. Buna yönelik muhakkak hazırlanın lütfen. Peki gelin bir de bölümü puanlayalım. Hızla globalleşen dünyamızda bu bölümün rolü oldukça önemli ve bu önem artmaya devam ediyor. Bu açıdan bölümün geleceğinin parlak olduğuna inanıyor ve 9 puan veriyoruz. Bölüm mezunları ağırlıklı olarak uluslararası firmalarda çalıştıkları için kazanç oranları iyi düzeyde seyrediyor. Tabi bazı roller daha yüksek alıyorken bazıları ortalamanın altında kalabiliyor. Bu açıdan 7 veriyoruz. İş imkanları ise tüm şirketlerde yazılımcı rollerini saymazsak hemen her pozisyonda çalışabildikleri için hele ki kendilerini yukarıda saydığımız konular açısından çok dolu hale getirirlerse özel sektördeki başlangıç düzeyindeki tüm rollere adaylar. Bu açıdan 8 veriyoruz. Genel ortalamada 8 olmuş oluyor. Sonuç olarak doğrudan bu bölümde yüksek lisans yapmış biri olarak bu bölümü çok değerli buluyoruz. Bu bölüm bizce bir işletme, iktisat bölümleri gibi hatta uygulama anlamında daha kapsamlı olduğu için oldukça avantajlı bir bölüm. Yeter ki sizler de dolu dolu bu bölümden mezun olun. Peki arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım yapmış olduğumuz araştırma sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız bir like'ınızı, güzel bir yorumunuzu almak bizi çok mutlu eder. Sorularınız varsa lütfen yorum bölümüne yazın. Hemen hepsine dönmeye çalışıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.